Borsa iddialarına,
Kesen, Taşkesen o borsa.
Efendim, borsa meselesi tam anlamıyla yolsuzluktur.
borsa iddiaları ve okul
Yani borsanın 3 gün açık kalması Türk varlıklarına yapılan bir darbedir. Çünkü borsa bu tür şeylerde anında borsa kapatılır. Çünkü varlıklar değer kaybeder. Ve spekülasyon başlar.
Burada Nebati'nin Sayın Cumhurbaşkanı iletmede çekindiği yönde iddialar da çok konuşuldu.
Bu iyi niyetli bir yorum. Daha kötü niyetlisini söyleyeyim. Bu yolla servet transferi yapılıyor. Servet transferi. Türkiye'de en vahşi servet transferi. Eğer bir gün bir adam şu şartlarda yani daha mütevazi bir evde oturup ertesi gün çok lüks bir eve çıkmışsa bil ki bir servet transferi yaşamış. Helal yolla kazanılacak şeyler değil bunlar.
İnşaat firmaları o gün rekor kırdı.
Yine eğer elimde imkan olsaydı ben o işin başında anında borsayı zaten benim söylememe gerek kalmazdı. Çünkü atadığım borsa başkanı ehil bir insan olarak anında onu yapardı. Bir talimat almasına bile gerek yok borsa başkanının. Yapacağı ilk işlem kapatmak. Çünkü Türk varlıkları değer kaybediyor. Orada spekülasyon başlıyor. Ya bu ya akıl alır gibi şeyler değil. Ve bahsettiğiniz SPK, halka arz edilen şirketler meselesi, bunların hepsi çürümenin, bozulmanın, yozlaşmanın tabiri caizse dik alası. Üniversiteler meselesi ise. Ben pazartesi günü